Burada e, sözlerinizden birkaç nokta yakaladım. E, işte piercing dedik, dövme dedik, ayakkabılar dedik. Hani daha çok dış e, görünüşe ait bir takım şeylerden bahsettik ve özellikle gençlerin e, akranlarının sözlerine çok önem verdiklerinden, aileyle bir karşıtlık oluşturduklarından bahsettiniz.
Hı hı.
Bunlar bize e, ergenlik döneminin e, özelliklerini de mi yansıtıyor?
Özellikleri.
Yani çocuklar o dönemde nasıl bir psikoloji, nasıl bir dünyaya bakış içerisinde ve özellikle kendileriyle ilgili nasıl bir bakış içerisinde oluyorlar ki e, bu yönde sıkıntılar çıkabiliyor?
Şöyle söyleyeyim. Ee, on iki on üç yaşlarından itibaren hani ön erinlik dediğimiz dönem, ön ergenlik dönemi.
Hı hı.
Ee, çocuk o yaşlara kadar anne baba ne derse onu giyer, onu yer.
Hı hı.
Çok az, çok azı hani çatışır. Ama belli bir yaştan sonra çocuk artık e, tıpkı o iki buçuk yaş kriz dönemindeki o benliğini fark edip nasıl her şeyi ben yaparım, sen yapma, senin istediğin olmaz dönemi var ya.
Hı hı. Evet.
Ergenlikte ikinci bir e, aynı dönem ve çocuk kendini ortaya koymaya çalışıyor. Çünkü e, farkında olmadığı şey, altta yatan, onun background'unda işleyen soru şu: ben kimim?
Hı hı.
Nasıl biri olacağım? Bunu bilinç düzeyinde yaşayan çocuklar çok şanslı.
Hı hı.
Onu arıyor. Fakat bilinç düzeyinde yaşamıyorsa, e, Ata Demirer'in e, bir e, Emrah'la ilgili şeyi vardı, küçük Emrah'la ilgili.
Hı hı. Evet.
Biri hani e, tiplemesi vardı.
Tiplemesi. Hı hı.
Beni küçük Emrah'a benzetti. Hemen küçük Emrah modunu, e, abi benziyorum değil mi? Evet evet şeklinde hani.
Evet.
Ondan sonra teyze diyor ki bize hani e, yavrum aç mısın? İşte açım teyze, kaç gündür bir şey <laughs> yemedim, o mod.
Hı hı.
Hay kimliği oturtacak bir yer arıyordum.
Hı hı.
Gencin yaşadığı şey bu. Zaten kimliğini oturtacak, var edecek bir yer arıyor. E, bunu da kiminle yapacak?
Hı hı.
Akranlarıyla, hayran olduğu artistlerle, hayran olduğu müzik grupları ya da müzik e, starlarıyla, e, hayran olduklarıyla yapacak.
Hı hı. Evet.
E doğal olarak küçüklükten itibaren o süzgeç oluşmamışsa kimlik gelişimi süreci ne olacak?
Hı hı.
Bir an önce kendini var etmek, e, bir yere ait hissetmek, işte belli bir giyim tarzım var.
Hı hı.
Ve ortaya koymak. Bu modaya uygundur ya da anti modadır. Hani örneğin işte anti moda nedir? Bir ara punkçıların yaptığı ya da hippilerin yaptığı, gruba uymayan ama o da bir moda.
Evet. Hı hı. Hı hı. Daha marjinal kalan. Evet.
O da bir kendini var ediş şekli, bir ortaya koyuş şekli. Onun da bir felsefesi var.
Tüm bu süreçler işte kimlik gelişiminde çok önemli.
Hı hı.
Kim olduğunu arıyor çocuk.
Evet. Kim olduğunu aradığı bir süreçte e, programımızın başından beri bahsettiğimiz aslında e, yapay bir takım kimlikler, prototip kimlikler, daha sanal kimlikler çocuğa bir şekilde sunuluyor. Çocuk bunlardan etkileniyor, evet. Bir dönem e, o şarkıcıya, bir dönem bu oyuncuya benzemek istiyor veya rol model alıyor. E, bunu dış kıyafetlerine, belki saçına başına yansıtıyor ama hani evet, tam da onu sormak istiyorum.
Hah.
Çocuğun iç dünyasında, düşünce dünyasında bu neler